Hiç gitmedim. Selam arkadaşlar. Bugün akşam yemeğimizi yedik, onu çekmedik. Çünkü yöresel hiç güzel bir şey yoktu. Biz de tatlıcıya geldik yöresel. Ee, Elif'le beraberiz.
Yeşillik diye bir yer.
Şimdi önce kuru yemiş geliyor tatlıcıda. Tabii tatlı siparişimizi verdik. Ben ne söylemiştim ya? İsimlerini unuttum. Böyle
Ben bumbala söyledim de seni bilmiyorum.
Elif e, bumbola söyledi. Ben de sadece böyle fıstıklı fıstıkzade söyledim.
Fıstıkzade.
Şöyle yine ondan önce e, Elif'e çay geldi. Elma, üzüm, havuç, kavun ve süt geliyor. Benim de menengiç kahvem gelecek inşallah. Ve menencik, menencik miydi hiç? Menengit <laughs> diyemiyorum. Menengiç kahvem geldi. Tekrar göstereyim. Önüm doluydu şu anda. Bunda ne var? Lokum. Oh, bunda da kahvem var ama çok kaynar. Şöyle bırakayım. Şimdi güzel bir keyif yapacağız Elif'le. Evet, tatlılarımız geldi. Ben Elif de sütümüzü dolduruyor. Aslında burada böyle tatlı sipariş veriyorsunuz. Bunlar e, ek gıda olarak sütünüz falan bedavaya geliyor. E,
Aslında şekerini çekse biraz daha iyi.
Elif bumbala mı ne ondan söyledi. Bumbala böyle bir şeymiş. Benimkinin adını söyledim. <laughs> Unuttum.
Fındıkzade.
Ha, fındıkzade mi? Ama bunda fıstık var. Fıstıkzade olmasın o.
Ha neyse işte ya.
<laughs> Hadi başlayalım bakalım.